Basın Emekçileri Sendikası Kıbrıs Postası'nın 20. yılı nedeniyle mesaj yayınladı. Sendika Yönetim Kurulu adına açıklama yapan Başkan Ali Kişmir, Kıbrıs Postası'na çok sesliliğe ve modern yayıncılığa kattıkları değerden dolayı teşekkür etti. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Türkiye'nin de desteğiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız, hür ve özgür yaşayacağını, haklarından taviz vermeyeceğini belirtti. Maliye Bakanı Dursun Oğuz pandeminin devam ettiğine işaret ederek bütçe koronavirüs pandemisine göre şekillendi dedi. Oğuz pandemi nedeniyle kamu giderlerinin arttığını ve bazı sektörlerde durgunluk yaşandığını da kaydetti. Ulusal Birlik Partisi Milletvekili Özdemir Berova, Halkın Partisi ile Toplumcu Demokrasi Partisi'nin karma oyun kaldırılmasına sıcak bakmadığını ifade ederek Ulusal Birlik Partisi olarak karma oyu teşvik edecek, kolaylaştıracak önerisine kapalıyız dedi. Lefkoşa Doktor Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi Ameliyathanesi'nin izolasyon sorununun çözüldüğü ve ameliyatların yeniden yapılmaya başlandığı açıklandı.